Ben hep eğitim sürecinde de hayata bakış olarak da bunu başkaları yaptıysa ben de yapabilirim mantığıyla düşündüm.
Benim en büyük hayalim ve hedefim başkasından yardım alan değil, başkasından yardım eden bir birey olması.
Ben Hamza Mesut Ağır, osteogenesis imperfecta hastasıyım. Doğuştan itibaren bunun tanısı konuldu. Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisiyim, intern doktorum. Tıp yapabileceğime inanmamdaki en büyük faktörlerden birisi hem Türkiye'deki hem dünyadaki birçok engelli doktor olması oldu. Ve zorlandığım noktalarda beni motive eden şeylerden birisi de bu oldu. Ve çok da mutluyum şu an burada olmaktan.
Ben Hatice Ağır, Hamza'nın annesiyim. Evet, zorlandık, birçok konuda zorlandık. Özel çocuğu olan, engelli çocuğu olan bir anne asla pes etmemeli. Çünkü onların bir yerlerde gelmesi gerekiyor ki biz diğer dünyaya göçtüğümüz zaman gözümüz arkada gitmesin, gözümüz açık gitmesin.
Hocalarım sürekli engellilerle iç içe olduğu için tekerlekli sandalye kullananlarla veya benzer hastalarla bana neyin gerektiğini aslında onlar önceden bilmiş oluyordu. Daha o rotasyona gelmeden oranın bana göre dizayn edildiğini gördüm. Üniversitemiz bu yönüyle de çok yardımcı oldu ve hastanenin içinde olmak da benim için de ayrıca bir avantaj oldu. Tıp okumayı isteyenlere, genel olarak engellilere hayatın içinde olunabileceğini göstermek beni motive eder. Karşımızdaki kişinin benim yapabileceğim bir şeyi acaba yapar mı yapamaz mı diye düşünmesi benimle ilgili benim onu yapabileceğimi kanıtlamamı gerektiriyor ve daha da zorlaştırıyor işi. Aslında daha spontan bir akışa bıraktığında, benim yapabileceğimi gördüğünde hem benim için hem karşı taraf için daha olumlu bir düzen oluyor. O yüzden bu önyargıyı yıkmak bu yönüyle de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Zorlu bir süreç atlattık ve şu an mezuniyetimizi bekliyoruz. Tabii ki çok çok heyecanlıyım. O anı hayal bile edemiyorum. O Hamza'nın o sahnede o diplomayı aldığı anı. Çünkü benim 18 yıllık hayalimin noktasıydı diyebilirim.